Pikniğimiz bizim artık gelenekselliği herkes tarafından kanıtlanmış bir pikniktir. Bu sene yirmi yedincisini yapıyoruz ve bir iki sene buralardaki tadilat dolayısıyla başka yerlerde yapmak zorunda kaldık ama hep burada yaptık. E, Temmuz ayının ilk pazar günü yapılıyor pikniğimiz. Türkiye'de her yerde bulunan İmam Hatip mezunu ve mensubu ve gönüldaşı olan kişilerin bir araya gelip e, bir yıllık hasretlerini giderdikleri bir yer haline geldi. Ancak bu arada Ensar Vakfı'nın faaliyetleri de oldukça genişlediği için e, burada e, Ensar Vakfı faaliyetleriyle ilgili sergiler de açılmaya başlandı. E, bu sergileri de tanıtmaya kalksak e, uzun bir zaman alacak. Siz zaten onları teker teker tanıtacaksınız herkese. E, pikniğe gelen dostlarımız e, her sene onlarla hasret gideriyoruz ve e, dostluklarımızı yeniliyoruz. E, böylelikle e, Ensar geleneğini bir anlamda devam ettirmiş oluyoruz. E, bu yüzden pikniğimiz çok önemlidir. E, bu piknik artık e, herkes tarafından bilinmektedir ve e, katılımlar gönüllü olarak olmaktadır. Bu yüzden bizler e, piknik için elbette önemli çalışmalar yapıyoruz ama en önemlisi bizim dostlarımızın buraya katılımıdır. E, katılımlarından dolayı bütün dostlarımıza e, teşekkür etmemiz lazım huzurunuzda ve ben de o teşekkürü yerine getiriyorum. Allah hepsinden razı olsun. Hocalarımıza uzun ömür versin.
E, yeni yetişen nesle e, gayret ve e, başarı ihsan eylesin. E, böylelikle Ensar nesli her sene olduğu gibi bu sene de burada bir araya gelmiş bulunmaktadır. E, tekrar tekrar hepsine teşekkür ediyoruz.
Ali Erilli, e, Ensar Vakfı'nın kurucularından, emekli öğretmeni. Bu pikniğe Türkiye'nin her tarafından arkadaşlarımız geliyor, dostlar geliyor. Almanya'dan günübirlik gelip giden arkadaşlarımızı ben biliyorum. Onlar burada göremedikleri, göremeyecekleri arkadaşlarını görüyorlar. Yılda bir sene, bir gün dahi olsa arkadaşlarıyla görüşüyorlar. Eski günleri yad ediyorlar ve ondan sonra memleketlerine dönüyorlar. E, bu pikniğin en büyük e, avantajı bu. Eski dostlar bir araya geliyor. Şu anda piknik alanında İmam Hatip mezunları, ilk mezunlarından insanlar var. Yüksek İslam'ın ilk mezunlarından insanlar var. Mesela bu yıl e, Bekir Topaloğlu hocamız aramızda. Geçen yıl Hayrettin Karaman hocamız aramızdaydı. Yani bu e, gerçekten e, bizim için e, çok büyük bir mutluluk vesilesi. E, Cenab-ı Hak e, bütün mensuplarımıza sağlıklı uzun ömürler ihsan eylesin. Teşekkür ediyorum.
Ensar Yayın Grubu Adem Say'dan. Piknikteki görevimizi yapıyoruz. Stand olarak yerimizi aldık. Herkese teşekkürler. Sağ olun.
Ben Ayhan Çandır, Başakşehir Ensar Koleji Müdürüyüm. Ee, vakfımızın düzenlediği geleneksel e, pikniğe katıldık. Burada standımızda e, okulumuzun yıl boyunca yaptığı aktiviteler, etkinlikler, eğitim faaliyetleriyle ilgili bilgi vermeye çalışıyoruz. E, bu seneki pikniği gayet e, yoğun bir katılım e, gözlemliyoruz. E, vakfımıza da bu imkanı verdiği için teşekkür ediyoruz. Emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Efendim bendeniz Salim Öğüt, Çorum'dan geliyorum. Çorum İlahiyat Fakültesindeyim. Ee, daha önce Marmara İlahiyat Fakültesindeydim. Oradan Çorum'a geçtim. Yaklaşık on beş on altı yıldır Çorum'dayım. İstanbul'dayken e, neredeyse her sene bu pikniklere katılma imkanımız vardı. Fakat e, araya giren bu mesafe dolayısıyla uzun zamandır katılamadım. Geçen sene gelmeye çalıştım, kısmet olmadı. Yani on beş yıldan sonra belki ilk defa katılıyorum. Gerçekten e, özellikle benim için fevkalade iyi bir fırsat, iyi bir münasebet oldu. Çok sayıda uzun zamandır görüşemediğim çok sayıda dostumla yeniden bir araya geldim. E, bu güzel hizmeti sunan bütün dostlarıma, kardeşlerime gönül dolusu şükranlarımı arz ediyorum. Ve burayı teşrif eden dostlarıma da teşekkür ediyorum.
Nazif Yılmaz, Ensar Vakfı bünyesinde bulunuyorum. Kadıköy Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde de öğretmenim. Ee, özellikle İmam Hatip Lisesi Öğretmenleri Platformu, Ensar Enstitüsü'nün çalışmaları konusunda bizimle iletişime geçebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Muhterem cemaat, burada toplanmamıza vesile olan Ensar Vakfı Başkanı ve yöneticilerine teşekkür ediyorum. Özellikle Yayın Müdürü, Baş Genel Müdürü Hüseyin Kader bana ısrar etmeseydi e, gelmeyecektim. Yaş ilerledi, kırkı aştık. Hayatımda her gün Kur'an okurum. Bir hafızın her gün Kur'an, bir cüz Kur'an okuması ve bir ayda bir hatim indirmesi zaruri değilse unutuyor. Son yıllarda bunun yanında anlamak için okumaya başladım. Allah Teala'nın lütfu inşallah devam edecektir. Bizi birçok badireden kurtaracaktır ve ileride daha, ileride daha güzel günlere gelebileceğiz.
Muhterem hocalarım, Muhterem Bakanım, değerli dostlarımız, hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Ensar neslini bir araya getiren, onu oluşturan İmam Hatip nesli daha etkin, daha geniş faaliyetler yapıyorlar. Sadece artık Türkiye'de değil, dünya çapında etkinlik yapıyorlar.
Efendim şimdi sizleri selamlamak ve konuşmasını yapmak üzere Çalışma ve Sosyal Güvenlik Kurumu Baş, Bakanımız Sayın Ömer Dinçer Bey'i huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun.
Çok değerli hocam, çok değerli arkadaşlar, sözlerime başlarken hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi her birimiz anayasaya giderken bu referanduma acaba birkaç madde var, bu maddelere bunu yapamazsınız diyecek mi demeyecek mi diye tedirginlik yaşıyoruz. Doğru değil mi? dört yüz on bir kişi sizin iradenizi temsil eden dört yüz on bir kişi başörtüsüyle ilgili bir değişiklik yaptığında o on bir kişi yapamazsınız dedi. Şimdi biz bu iradeyi değiştirmek ve orada sizlerin temsilcilerinin karar verdiği yine milletin iradesinin temsil edildiği bir anayasa mahkemesi üye sistemi getirmek istiyoruz.
Efendim, Ensar Vakfımız için çok önemli olduğunu düşündüğümüz bir kupa başarımız var. Onun temsili kupa takdimini gerçekleştireceğiz. İsterseniz ben nasıl bir kupadır bu, nereden elde edilmiştir, onu sizlere arz etmeye çalışayım. Ensar Vakfı Adana Şubesi'nin Ensar Spor Kulübü olarak katıldığı Uluslararası İslam Ülkeleri Karate Şampiyonası'nda birincilik kupası kaldırılmıştır. Ensar Spor Kulübümüzün milli takımda on beş, toplamda ise üç yüz elli lisanslı sporcuları bulunmaktadır. Şimdi kupalarını almak üzere Ensar Vakfı Adana Şube Başkanı Yalçın Çelik ve Yönetim Kurulu üyesi Ramazan Demirbilek Beyefendi'yi buraya arz ediyorum. Buyurun.
Sensin gönüller sultanı, getirdin Yüce Kur'an'ım uğruna tendeki canı verelim ya Resulallah.
Seccaden kumlardı, devirlerden, diyarlardan gelip göklerde buluşan ezanların vardı. Mescid mümin, minber mümin, taşardı kubbelerden tekbir, dolardı kubbelere amin. Ve mübarek geceler, dualarımız geri gelmeyen dualardı. Geceler ki pırıl pırıl kandillerin yanardı.